Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Bugünkü kazanç sitemizin adı yani arkadaşlar BOLTYİELD airdrop. Arkadaşlar şimdi biraz araştırma yaptık. Gerçek bir airdrop arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere göstereceğim. Şuradan hemen girelim. Çeviriye tıklayalım. Bakın arkadaşlar, Türkçesi yeni airdrop BOLTYİELD ödül bir BOLTYİELD 10 dolara denk geliyor. Açıklamalar var. BYD üst kademe borsalarda listelenecek. Odak eksen borsa listeleme dağıtımı 10 Şubat'ta başlayacak. Ardından şimdi birazdan görevler var. Görevleri nasıl yapacağız onlar hakkında. Ardından ERC20 cüzdan adresini gönderin. Ayrıca her tavsiye için 0.5 BYD alan ne yapıyor? Bu da 5 dolar yapıyor. Yani arkadaşlar bir tanesi 10 dolara denk geliyorsa 0.5'te 5 dolara denk geliyor. Ethereum blok zincirinden inşa edilmiş merkezi olmayan bir finans çiftçiliği protokoldür. Protokolle BOLTYİELD ekosistemine güç sağlayan fayda belirteci olarak hizmet veren BYD adlı bir yönetişim belirteci vardır diyor. Bunun ben araştırmasını yaptım arkadaşlar. Bakın. Hem burada sözleşme adresi var. Bakın token BOLTYİELD Etherscan'da şu anda. Sözleşme adresi burada. Ayrıca GitHub denen bir şeyde de yine. Bakın burada işte güncellemesi, işte bakın org, işte hepsi bütün bilgiler burada var. Token verileri arkadaşlar. Bakın BOLTYİELD sembol maksimum R 500.000 BYD az yani çok fazla piyasaya sürülmüyor. Evet arkadaşlar. İlk token teklifine falan ekibi 2 yılın bütün bilgiler bunu da karşılaştırdım. Etherscan'da bakın sözleşme adresi her şeyi var arkadaşlar. Buraya da koymuşlar. Ben bunu açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz şu sözleşme adresini alıp kişisel Ethereum cüzdanı olan cüzdanında para ekle kısmına bunu yapıştırıyorsunuz. Jeton ekle ya da para ekle ya da özel jeton veya özel para ekle kısmından bu token şeyinizde cüzdanında açılacak. Daha sonra da dediğimiz gibi 10 Şubat'ta evet 10 Şubat'ta listeleme dağıtımı 10 Şubat'ta başlayacak. Listeleme dağıtımından sonra kısa bir süre sonra da arkadaşlar muhtemelen cüzdanlara göndereceklerini tahmin ediyorum yani. Üst borsalarda listelenecek arkadaşlar. Bakın arzı yani token arzı çok fazla değil. Değerli bir token olacağını bakın belli ediyor. 1 BYD 10 dolardan giriş yapacak yani. Ona göre hesap edin. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz biz Telegram'a. Buradan bizden kapta istiyor. Ben açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar zaten. XAGP, evet XAGP diyoruz. Evet, bir takipçi soru sormuş.
Evet arkadaşlar, burada hello diyor. Form airdrop form information visit Bolt Medium airdrop read more. Devam et diyelim buradan. Ha, tamam. Şimdi buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Telegram grubuna katılın diyor. Şuradan tak katıldık arkadaşlar. Bir de hello yazalım ki hesap doğrulama gibi olsun. Ardından ne diyor? Telegram kanalına katılın diyor arkadaşlar. Evet, katıldık şu anda. Tekrar buradan da geri geliyoruz. Twitter adresimizi diyor. Evet, hem takip edin hem de sabitlenmiş gönderiyi retweetleyin diyor. Onu da yapıverelim. Evet, Twitter'a geldik. Buradan şu gönderiyi buradan tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından şuradan da bildirimleri de açabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Sabitlenmiş gönderiyi retweet diyoruz. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar sabitlenmiş tweet. Buradan retweet'i atıyoruz. Ardından da bir de beğeni atıyoruz. Oradan tekrar bir geri gelelim. Ne yaptık? Takip ettik. Retweet'i de yaptık. Buradan ne diyor? Click proje diyor. Devam ediyoruz. What is your Telegram username? Yani bizim Telegram ismimizi, Telegram'daki kullanıcı adımızı istiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki Telegram kullanıcı adını şuradan ayarlara girelim. Profil düzenle. Evet, şu kullanıcı adı arkadaşlar gördüğünüz gibi şuna tıklayalım. Şuradan şu kopyalayalım. Kopyaladık. Geri gidelim. Bir saniye. Evet. Kopyalayalım. Tekrar şuradan geri gidelim. Tekrar buraya gelelim. Yapıştıralım ve gönderelim. Evet, bu başına et koyacağız galiba, ondan şey yapmıyor. Evet, böyle yapalım. Evet, şu anda tanımlandı. Ne diyor arkadaşlar? Trust Wallet Metamask cüzdanınızda, yani ERC20. Hemen ben şuradan Metamask ERC20 cüzdanımı nerede? Evet, şuradan girelim. Şuradan kopyalayalım. Ardından tekrar, pardon, şuradan gelelim. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gönderdik. Evet. Gönderdikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ne diyor?
Şurayı tekrar, yani bilmeyen arkadaşlar için arkadaşlar bunu gösteriyorum. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Hemen şuradan yapıştıralım. Gönderiniz başarıyla kaydedildi. Lütfen tüm görevlerin zorunlu olduğunu unutmayın. Airdrop formunu doldururken bir hata yaptıysanız botu yeniden başlatın ve başlat düğmesini tıklayarak yeniden gönderin diyor. Yani burada bir hata yaptığımızı düşünmüyoruz. Eğer hani arkadaşlar ben buradan yapıyorum ama yine hani siz de seyrediyorsunuz. Eğer burada herhangi bir şey varsa bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yani bir tek burası var. Buradan da burada da yani bilgileri tekrar yineledi bize. Buradan yapabileceğimiz bir şey yok. Yani herhangi bir şey demiyor burada. Burayı kopyaladık zaten. For more information diyor. Yani şunu tekrar yukarı alalım. Evet. Şuradan gelelim. Neredeydi bizim? Evet. Zaten başarıyla diyor. Burada da airdrop'a daha fazla bilgi, yani bilgi için bu linki bırakmış. Burada yani o linkte yapılacak bir şey yok. Bilgi için sadece. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda botumuz tanımlandı. Yani sağlam bir token arkadaşlar. Değeri yüksek bir token. Yani bunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. Siz de oradan direkt katılır katılmaz burada hediyenizi alabilirsiniz. Mesela şuraya tıklayalım. Ne hediye alacaksınız? Hello Adnan, you have iPhone Friends diyor. Evet, your balance. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bir BOLTYİELD token hesabımda arkadaşlar. Siz de kaydolduğunuz zaman bir BOLTYİELD token bu görevleri yapıp kazanacaksınız arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlarınızı şey yaparsanız burada şu linkte sizin referans kısmından kendiniz şu linkinizi kaydetmek için, davet etmek için arkadaşınıza gönderin. O da buna tıklayıp bu görevleri yapınca sizin de kendi hesabınıza 0.5 BOLTYİELD token, yani ne yapıyor? 5 dolar yapıyor arkadaşlar. Siz kaydolunca 10 dolar. Arkadaş davet ederseniz 5 dolar bakiyenize ekleniyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar yine hep beraber kazanan elimizden geldiği kadar yeni yeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.